Merhaba, ben Adel. Hayatımda pek çok macera yaşadım ama son seferinde yaşadıklarım resmen aklımı başımdan aldı. Dışarıdan zor bir genç olarak tanınmama rağmen bir iyilik yapmayı başardım ve bu gerçekten çok önemli. Size soruyorum, neredeyse tek başınıza büyük insanların komplolarına karşı çıkmaya cesaret edebilir misiniz? Bunu nasıl başardığımı size anlatacağım. Babam yok. Annem onun hakkında hiç konuşmak istemedi. Her zaman konuyu değiştirdi. Ben de sonunda babamı sormayı bıraktım. Annem ve ben yalnızdık. Annem sürekli işe gittiğinden çoğu zamanımı tek başıma geçiriyordum. Bu yüzden sürekli bir şeylerle uğraşıyordum. Annemin sabrı artık taştı ve sinirleri bozuldu. Ama kendimi durduramadım. Serseri gibi görünmek benim için faydalı oldu çünkü ne erkekler ne de yetişkinler bana dokunmadı veya beni rahatsız etmediler. Herkes benden uzak durmaya çalıştı. Kendim gibi olabildiğim bir sosyal çevrem vardı ve orayı seviyordum. Akşam eve gelip annemin hoşnutsuz yüzünü görmekten daha iyiydi. Onunla hiç konuşamıyorduk. Çünkü o her zaman yorgundu. Bazen de içerdi. O zamanlar hiç eve gitmek istemezdim. Çocuklarla kendimiz için oyunlar düzenlerdik. En çok polislerden kaçmayı veya gençleri korkutmayı severdim. Genellikle derslere gitmek yerine bizim mekanda toplanırdık. Mahallemiz şehrin en dış mahallesindeydi. Kalabalık değildi. Ama öte yandan çöp kutularını devirebilir veya duvarlara resim çizebilirdik. Yabancı yolunu kaybetmiş birisini fark ettiğimiz anda hemen planımızı uygulardık. Profesyonel haydutlar gibi arka arkaya durup yavaşça ona doğru yürürdük. Yüzlerinin halini ne kadar görmek komikti biliyor musun? Hele biz yaklaştıkça bizden nasıl kaçacağını bilmeden zikzaklar çizmeye başlayışı. Bahse girerim, bundan daha komik bir an yoktur. <laughs> Hiç kendimden utandım mı? Sanırım evet. Sadece bundan hiç kimseye bahsetmedim. Ama neden? Çünkü dünya acımasızdır. İyi işler yapabilecek durumda değilim. Bırakın iyi işleri gönüllüler yapsın. Sonra işler daha da kötüleşti. Annemin bir erkek arkadaşı oldu. Bilmiyorum, aslında erkek arkadaşından çok içki arkadaşı gibiydi. Çünkü her gün birlikte içmeye başladılar. Neredeyse aklımı kaçırıyordum ve neredeyse hiç eve gitmedim. O adamın yüzünü her gördüğümde daha da kötü işler yapmak istedim. O hayatımızdayken öğretmenlerim beni daha çok şikayet etti. Ve üçüncü seferde o adam anneme beni zor gençler için kapalı bir okula götürmesini tavsiye etti. Başıma böyle bir şeyin geldiğine inanamadım ve biliyor musun? Annem kabul etti. Ah ne kadar kızdım, çok çığlık attım, hatta ağladım. Ama beni dinlemedi ve benden vazgeçti. Sadece görünüşüme, dağınık tırnaklarıma, siyah giysilere ve dış görünüşüme bakarak hemen okula kabul edildim. Okulda ilk gün hapishane gibiydi. Evet, hapishanenin nasıl olduğunu biliyordum çünkü daha önce orada bulunmuştum. Otoritemi oluşturmam gerektiğini biliyordum. Aksi takdirde her zaman aç olurdum. En kötü yatakta uyur ve başka bir patrona bir şeyler verirdim. Sonra ben istemesem de o gelip benimle tanıştı. Onun oradaki her şeyi yönettiğini fark ettim. Adı B'ydi. Yanı hayattan bir gezgin anlamına geliyordu. <laughs> Komikti. Hocalar gider gitmez B bana geldi ve diğer kızlar da etrafta toplandı. Bir olay olacaktı.
Gürültünün duyulmaması için daha uzak bir yer seçtik ve bir köşede durduk. Bir bana liderlik için meydan okudu ve çok hararetliydi. Bu konuda tecrübem olması güzeldi. Yaklaşık beş dakika kavga ettik ve bu süre zarfında neredeyse tükendik. Ama ne o ne de ben pes etmedik. Sonunda adil mücadelemiz berabere kabul edildi ve el sıkıştık. Bu otoritemizi ikiye bölmemiz gerektiği anlamına geliyordu. O ve ben birbirimizden hoşlanmadık ama birbirimize değerli rakipler olarak gördük. Bir odaya yerleştik, iki kız daha bizimle yatacaktı. Erkeklerin binası ayrıydı. Duruma çabucak alıştım. Aslında benim için yeni değildi. Bir bana nasıl çalıştığı hakkında her şeyi anlattı. Hocaların kötü davranışlarıyla çocukları hastaneye gönderdiklerini söyledi. En korkunç şey ise kimsenin oradan geri dönmemesiydi. Bu yüzden herkes oraya gitmekten korkuyor ve düzgün davranıyor. Ama yine de ayda en az iki kez bir çocuk götürülüyor. Ancak karşılaştırıldığında üç çocuk daha geliyordu. Tüm personel kasap gibi çalışıyor, biz de kesim hayvanları gibiydik. Bir gün odamızdan bir kız çıkarıldı. Dürüst olmak gerekirse ne yaptığını hiç anlayamadık çünkü çok sessizdi. Onu buraya teyzesinin gönderdiğini ve ailesi olmadığını söyledi. Onu neden aldıkları belli değildi. O gayet güzel ve iyi bir kızdı. Hocalar onun için mi geldi, kötü davrandığını söylediler ve götürdüler. Onun yardım çığlığını asla unutmayacağım. Bir hafta sonra yan odadan başka bir kız alındı ve sonra sıra B'ye geldi. Bu haksızlıktı çünkü kuralları çiğnemedik, bir kınama bile almadık. B götürüldükten sonra konuşmak için müdürün ofisine gittim. Yanlışlıkla telefon konuşmasına şahit oldum. B sana doğru geliyor, al onu dedi ve kapattı. Hemen ofise girdim ve ona sorular yağdırdım ama bana eğer oraya ben de gitmek istemiyorsam sessiz kalmam gerektiğini söylediler. Ofisten çıktığımda B'nin bileziğini masada fark ettim. Şüpheli görünüyordu çünkü onu hiç çıkarmazdı. Geceleri ışıklar söndükten sonra fark edilmeden oraya gizlice girdim. Kapı kilitliydi. Ancak hocalardan hangisinde yedek anahtar olduğunu biliyordum. Bayan Marilyn'ımız vardiyası sırasında uyumayı çok seviyordu. Ve bu kaçırılmaması gereken bir fırsattı. Kütüphane müdürüne doğru süründüm. Geniş cebinden anahtarları çıkardım ve ofise gittim. Oraya varır varmaz kilidi açmak için eğildiğimde bir omzuma dokundu. Korkuyla döndüm ve odada bir kız vardı. Çılgınca ona söyleyeceğim bahaneleri düşünürken bana birinin nerede olduğunu bildiğini söyledi. Mia bakışını kapıya doğru salladı. Anahtarla açtım ve içeri koştuk. Kapıyı içeriden kapattım ve Mia belgelerle dolu dolaba koştu. Oradan bir dosya çıkarıp bana verdi. Masadan bileziği alıp cebime koydum. Mia bu klasörün tüm bilgileri içerdiğini söyledi. Ancak bu işin peşini bırakmayacağıma söz vermem gerektiğini de ekledi. Yakalanıp uzaklara götürülmeden bu yeri bulmalısın dedi. Soru sormak için ağzımı açtım ama Mia sözümü kesti. Yarın B'nin orada olamayabileceğini söyledi. Her şeyi biliyorum çünkü annem beni buraya bıraktı ve annem bizim müdürümüz dedi. Resmen çılgına döndüm. Daha da fazla sorun vardı ama konuşacak zamanım yoktu. Dosyayı aldım ve kaçtım. Bir ses duydum. Güvenlik ofise girdi. Mia olduğu yerde kaldı. Dolaba saklandım ve etrafa göz gezdirdim. Okulumuzda tedavi gören tüm çocukların fotoğrafları vardı. Aralarında B de vardı. Her yerde farklı adresler yazılmıştı ve sonunda bir alım satım anlaşması buldum.
Anladığınız gibi bizler maldık. Ah hayır, müdüre bizi satıyor dedim ve kiler kapısı açıldı. El feneri olan bir gardiyan bana bakıyordu. Onu ittim, birinin adresi olan kağıt parçasını aldım ve elimden geldiğince hızlı koştum. Kapılar kapanıyordu. Dahili bir alarm çaldı. Açık bir pencere gördüm. Yemek odasına koşmayı başardım. Üzerinden atladım ve gardiyanların çoktan etrafı aradığı arka bahçeye düştüm. Çıplak ayakla çitin üzerinden geçtim ve adresi aramaya başladım. Araştırmam iki günümü aldı. Mecbur kaldığım yerde yemek yedim ve uyudum. Ancak şüphe uyandırmamak için insanlardan uzak durmaya çalıştım. Göğsümde numara yazılı yırtık bir üniforma içinde çok kirliydim. Sonunda bu binayı buldum. Hastane gibi görünüyordu. Havalandırma borularından oraya girmeyi başardım. İnce olmam iyiydi. Şans eseri B'nin olduğu odayı gördüm. Bir masaya bağlıydı. Beyaz maskeli ve eldivenli insanlar etrafında dolaşıyordu. İçlerinden biri kolundan iğne enjekte etmeye çalışırken bir anda tam onun üstüne düştüm. İnsanlar çığlık attı. Yanlarında duran aletleri fırlattım. B'nin kayışlarını neşterle kestim ve onu serbest bıraktım. O odadan hemen çıktık. Saklanmak zorundaydık. Koridorun her yerinde bizi arıyorlardı. Ama orada hiç güvenlik yoktu. Sadece maskeli insanlar vardı. Binadan çıktık ve arkamıza bakmadan koştuk. Ormanda bir ağaçta saklanmayı başardık. Bir bileziğini verdiğimde ağladı. Bunun annesinden aldığı son şey olduğunu, geri kalanının üvey babası tarafından alındığını ve onu bu lanet okula gönderdiğini söyledi. Organlarımı falan satmaya çalıştılar dedi. Başımı salladım ve müdürenin işi olduğunu söyledim. Bir ile bir plan tasarladık. Risk alamazdık çünkü tek bir şansımız vardı. Hiç arkadaşımız yoktu. Ama artık çok fazla düşmanımız vardı. Uzun bir yol kat ettik. Bölgenin en büyük basın organını bulduk ve kendimize şans dileyerek oraya yürüdük. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın.